Lezzet Testi kanalımıza dört yüz otuz yedinci tadım testimize hoş geldiniz. Yepyeni bir topkek çıkmış. Bunu geçtiğimiz günlerde bir yerel marketten satın aldım. Normal Hindistan cevizi aromalı şeyleri çok sevmem ama madem Topkek yeni bir çeşit çıkarmış, ben de bunu denemek istedim. Hem kakaolu hem de Hindistan cevizli. Ama ondan önce uzun zamandır kahve içmiyordum. Ben de böyle işte A yüz birden vakti zamanında aldığım kahveler vardı arkadaşlar. Filtre kahveler. Bir tanesini yapayım dedim ama bakın uzun zaman olduğu için sanırım şeyi patlamış mı? Canlı yayın kazası gibi oldu ama defolu çıktı arkadaşlar ürün. Gördüğünüz üzere ne yapıyorum? Şöyle kenara çekiyorum. dört yüz otuz yedinci tadım testimiz başlasın. Her markete geldi mi bilemiyorum. Ben böyle küçük bakkal market arası bir yerden aldım. Bu arada biliyorum elimde böyle filtre kahve tanecikleri hala duruyor. Şöyle sizler için hemen bir koklayacağım. Hmm, Hindistan cevizi kokusu geldi. Bu arada ambalajın renk uyumu ve ambalaj tasarımını çok beğendim. Özellikle Topkek logosunun bakın sarı üzerine mor kenarlık yapmışlar. O çok hoşuma gitti. Ayrıca kullandıkları mavinin renk tonu da gerçekten çok hoş olmuş diyorum ve incelemeye başlıyorum arkadaşlar. İlk başta şöyle bir tam ortasına bakacağım. Evet, kakaolu bir sos var. Bu arada e, ürünün Hindistan cevizi oranı da yüzde ikiymiş. Şöyle tadım testini nereden yapsam bilmiyorum. Şuradan mı yapsam? Direkt hatta şunun tadım testini yapayım arkadaşlar. Evet, yeni Topkek kakao ve Hindistan cevizli çeşidinin tadım testine başlıyorum. Kesinlikle şunu söyleyebilirim. Hem kakaolu kısmından hem de kek kısmından aynı anda aldığım için hem Hindistan cevizini hem de kakaosunu aynı anda hissettim. Yalnız şöyle bir şey var ki genzi yakacak kadar şekerli bir ürün arkadaşlar. Ama gerçekten de ambalajda sunulanı vermiş arkadaşlar. Hem Hindistan cevizi tadını alıyorsunuz hem de kakao tadını alıyorsunuz kakaolu sos vasıtasıyla. Şimdi puanlamama geçelim. Eğer sizler denediyseniz sizlerin de puanlarını hemen şimdi yorumlara bekliyorum. Ve şimdi ben on üzerinden bir puanlama yapacağım. Ambalajı için gerçekten on üzerinden on verirdim. <laughs> Öyle ayrı bir puanlama yapmış olsaydım gerçekten ambalajı on üzerinden on. Ama benim bu ürün için hmm, damak tadıma çok hitap etmedi aslında. Bakayım bu kaçmış? yedi değil. yedi vermeyeceğim. Ay, böyle bir heyecan oldu. <laughs> Değil. Bakacağım. Birazcık uzun sürecek ama dört puan da değil. sekiz de değil. Sizler kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Benimle lütfen paylaşın. Evet, ben altı puan vereceğim. Bu ürün için benim değerlendirmem on üzerinden altı. Evet, istek videolarınızı her zaman olduğu gibi yorumlarda yazabilirsiniz. Sonraki tadım testi videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.